Büyükşehir Belediyesi çalışıyor, biz aktarıyoruz. Balıkesir gündeminden herkese merhaba. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın çevreci yönetim anlayışı doğrultusunda Güney Marmara'da katı atık aktarma istasyonu olmayan ilçe kalmıyor. Bu kapsamda yapımı süren Manyas Katı Atık Aktarma İstasyonu'nda sona gelindi. Günlük 30 ton evsel atığın doğrudan bertarafını sağlayacak tesisle hem zaman hem de maliyet tasarrufu sağlanacak. Başkan Ahmet Akın söz verdiği gibi Bandırma Çepni Gölyaka ile Manyas Kocagöl arasındaki 10 kilometrelik yolu yenileyerek hizmete açtı. Önceden toprak olan yol sati kaplamayla modern hale getirildi. Yeni yol Manyas ve Gönen'den Bandırma'ya alternatif güzergah sağlarken kırsal mahalleler arasında kesintisiz ve güvenli ulaşım imkanı sunuyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Ayvalık Kızadası açıklarında yasa dışı trol ağını denizden çıkardı. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ve Yalova Üniversitesi işbirliğiyle yürütülen operasyonda 10 metre derinlikteki ağ uzman dalgıçlar tarafından temizlendi. Deniz canlılarının zarar görmesini önlemek için sürdürülebilir balıkçılık ve deniz koruma çalışmaları devam ediyor. 6 Eylül Kirazköy'de çıkan orman yangınına Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tüm birimleriyle müdahale etti. Hava desteğiyle alevler kısa sürede kontrol altına alınırken Başkan Ahmet Akın süreci an be an takip ettik. Dileriz ki bu tür yangınlar bir daha yaşanmasın dedi. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, belediye personeline enflasyon artışının üzerine %4 refah payı zammı müjdesi verdi. İmzalanan toplu iş sözleşmesi ile çalışanların maaşları iyileştirildi, bayram ikramiyeleri artırıldı. Akın, sizi sizden daha çok düşünen bir arkadaşınız var. İmkanlarımız doğrultusunda daha fazlasını yapacağız dedi.